Kuruluşundan bugüne kadar
Cep Telefonları Derneği Çalıştayı seksen bir ilin dernek başkanlarının katılımıyla hafta sonu termal bir otelde gerçekleştirildi.
mesleki anlamda yapılan işleri kolaylaştırmak,
Çalıştay'a Cep Telefonları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Şenol Şen'in yanı sıra Afyonkarahisar Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Burcu Köksal, Cep Telefonları Derneği Hukuk Danışmanı Avukat Nuri Eker ve seksen bir ilin dernek başkanları katıldı. Çalıştay'da açıklamalarda bulunan Cep Telefonları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Şenol Şen, iki bin on dokuz yılında derneğin kurulduğunu ifade ederek seksen bir il ve yirmi ilçede temsilciliklerin bulunduğunu belirtti.
derneğimiz sektörümüzün hak ve menfaatlerini korumak, mesleğimizin kaybolan kalite, güven ve itibarını sağlamak amacıyla Cumhuriyetimizin kazanıldığı topraklar olan Afyonkarahisar ilimizde iki bin on dokuz yılında Afyonkarahisar Cep Telefoncular Derneği ismiyle kurulmuştur. Ancak sektörümüzün sorunları bölgesel değil, ulusal bir sorun olduğunu bilen yönetim kurulumuz aldığı karar ile tüzük değişikliği yapmış, geçtiğimiz yıl ismini Cep Telefoncular Derneği olarak değiştirmiş, an itibariyle de hızlı bir şekilde örgütlenerek seksen bir il ve yirmi ilçemizde teşkilatlanmalarını tamamlamıştır. Derneğimiz kuruluşundan bugüne kadar meslek odalarının şimdiye kadar yapamadığı birçok projeye imza atmıştır. Bu faaliyetlerden birkaçından bahsedecek olursak, Türkiye'nin elli beş ilinde mesleki yeterlilik belgesi sınavları organize ederek bu sınavların bedellerini Avrupa Birliği'nden karşılamış, ülke çapında dört binden fazla meslektaşımıza ücretsiz olarak cep telefonu tamir, bakım ve onarımı mesleki yeterlilik belgesi vermiştir. Derneğimizin faaliyetleri bununla da kalmayarak verilen bu mesleki yeterlilik belgeleri için defalarca ilgili bakanlıklar ile istişare ve yazışmalar yaparak bu belgelerin Milli Eğitim Bakanlığı'nın ustalık ve usta öğreticilik belgelerine denkliğini de aldığını buradan gururla söylemek isterim. Aslında Türkiye'nin elli beş ilini dolaşarak sınav organizasyonu yapmamızın farklı bir amacı daha vardı. Mesleki yeterlilik belgesi ve sınavlar bu amacımızın sadece bir aracıydı. Dernek olarak en büyük amacımız Kurtuluş Savaşı'mızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kuvayi Milliye Hareketi'ni örnek alarak sektörümüzün yok olmaması için örgütlenmekti. An itibariyle de seksen bir ilde teşkilatlanmamızı tamamlamış olup kaybedilmiş hak ve menfaatlerimizi geri almak için sektörümüze ait meslek odamızı, yani cep telefoncular odamızın kurulması için zemin hazırlamaktı. Birlik ve beraberliğimizin sağlanması amacıyla dernek yönetim kurulu olarak Bir hafta önce yedi büyük ilimizde kendi meslek odamızı kurmak için Ticaret Bakanlığı'na dilekçelerimizi vermiş bulunmaktayız.